Sabahleyin kalktığımızda istiğfar getireceğiz. Akşam yatarken istiğfar getireceğiz. Kabe'yi gördükten sonra biz e, Hacer-ül Esved'e Bismillahirrahmanirrahim diyerek ellerimizi kaldırıyoruz. E, ve avucumuzun içini öpüyoruz. Şavtımıza başlıyoruz. Birinci şavt. Kabe solumuzda. Yani şöyle düşünelim. Şurası Hacer-i Esved düşünelim. Kabe solumuzda kalıyor. İşte Bismillahirrahmanirrahim dedik. Elimizi yaptık. Ondan sonra Kabe'nin şeyin dualarına başlıyoruz. Orada her şavtın ayrı ayrı duaları var. Ben o yüzden kulaklıklar e, önemli. Biz e, ben bundan önceki bütün e, yaptırdığım umrelerde yani normal kendi sesimle yaptığım için orada gidince göreceksiniz bir izdiham var. Bir kalabalık var. O kalabalıkta ne beni arkadaki ya da iki sıra arkadaki arkadaşımız, kardeşimiz duydu ne de doğru dürüst umre.